Murat Bozu. Çok çekici ve yakışıklı geliyor bana. Ve çok sempatik. <laughs> Şu an yani bilmiyorum. <laughs> Güzel şeyler yapardık.
George Clooney. Ne yapmazdım? <laughs> Onunla olmak isterdim. İsterdim yani onunla ünlüyse onunla olmak isterdim. Ne yapacağım?
Adriana Lima. Gözleri çok güzel. İzlerdim. Sadece izlerdim yani. Seyrederdim.
Meryl Streep. Çünkü çok en beğendiğim oyuncu. Ne yapardım? Yani sohbet ederdim, böyle hayat hakkında görüşlerini alırdım.
Ajda Pekkan, Demet Akalın, bir de Ajdar. Ajdar'ın engin bilgilerinden faydalanmak istiyorum. Ajda Pekkan'ın cidden sesi güzel. Çok iyi dinliyorum. Demet Akalın da hani eğlenmesini biliyor. Diskoların kadını. O yüzden seviyoruz yani.
Hadise diyelim. Güzel. Sohbet ederdim.
Artı 18.
Really, nigga?
Bu yerli veyahut da yabancı fark eder mi? Yani kimi tercih ederdim? Johnny Sins'i ederdim herhalde. Yani çünkü ileride onun gibi yani kim istemez öyle bir mertebede olmayı. Onu isterdim yani. Johnny Sins'le aynı odada 3 gün kalmayı isterdim. Biraz artı 18'e kaçacak ama en çok sevdiğim pozisyon olur. En çok sevdiğin işte hangi sanatçıyla yatmaktır? En çok sevdiğin bayan tipi. Yani bu şekilde soruları sorardım.
Serenay Sarıkaya. Çok güzel, çekici, komik, güzel vakit geçirdik. Oyun oynardık. <laughs> Tombola.
Johnny Depp. Çünkü bir kere çok yakışıklı bir adam. Onun haricinde aynı zamanda güzel, yani kafa yapımızın bence uyuşabileceğini düşünüyorum gayet. Belki filmlerine yardımcı olurdum isterse. Gayet çalışabilirdik rolleri.
Demet Akalın. Beraber şarkı söylerdik. Sesim güzel değil ama <laughs> birlikte şarkı söylerdik herhalde.
Celine Dion. Bu kadının sesine aşığım çünkü. Kahve içerdim, muhabbet ederdim, bu kadar. Ne yapabilirim ki yani?
Biri çıkar, biri inanır. Her gün beraberdik eskiden. Muhabbet ederdik, yemek yedik. Her gün filmde yaptıklarımızı diğer hayatta da yapmaya çalışırdık.
Araş. Bizim on İran, on Fars. O Fars, o bizim. Ben evet o çok seviyorum.
Teşekkür ederim.